Merhaba, 18 Haziran 2023 saat 07.36'da Ay Güneş ile kavuşum yapıyor ve yeni ay meydana geliyor. Yeni ay İkizler Burcu'nun 26 derecesinde meydana gelirken yükselen de Yengeç Burcu'nun olduğunu görüyoruz. Haziran yeni ayı 2023 ilkbahar mevsiminin 3. ilkbahar ekinoksundan sonraki 4. ve son yeni ay olacak. Bahar ekinoksu Kuzey Yarımküre'de astronomik baharın başlangıcını ve astronomik kışın bitişini işaret eder. 2023 ilkbahar ekinoksu 21 Mart 2023'te gerçekleşti. Yaz gün dönümü ise 21 Haziran 2023'te gerçekleşecek. Aşağı yukarı her 29,5 günde bir ay güneş ile tam hizaya gelir ve görünmez hale gelir. Sonra hilalle birlikte yeniden görünür olur. Yeni ay itibariyle yeni bir döngü başlar. Yeni ayda ortaya çıkma vardır ve ancak planlarınızın ve fikirlerinizin tam olarak da şekillenmesi biraz zaman alabilir. Genel olarak her yeni ay hem geçmiş döngüyü üzerinde düşünmek hem de yeni bir döngü başlatmak için bir fırsat olarak bakılmalıdır. Ay İkizler Burcu'nda ilerlerken normalde nasıl hissettiğinizden bağımsız olarak bu süre zarfında biraz daha dağınık olabilirsiniz. Her zaman dikkatinizi çekebilecek başka bir şey varken odaklanmak zordur. Her olay en önemlisiymiş gibi görünür. Ancak her biri hızla kaybolur. Bir konuda fikrinizi değiştirerek veya takıldığınız bir konunun başka bir yönünü görerek İkizler Ayı'nın değişken atmosferinden yararlanın. Yeni ay her zaman bir döngüyü veya bir döngüye veda edip bir sonrakine merhaba dediğiniz bir dönüm noktasıdır. Her baharın sonunda Mayıs ayı civarında Güneş ve Ay İkizler Burcu'nda olacak ve bir yeni ay yaşanacaktır. Bu tohumları ekmek zamanıdır. İkizler Burcu'ndaki yeni ay sizden belirli bir düşünce ve ya da fikir ekmenizi ister. Bu nedenle de yeni bir şeye başlamak için ideal bir zamandır ve bu şekillenirken size keşfetme alanı sağlayacaktır. Kendinizi keşfetmek için kullanabileceğiniz bir yeni ay var. İkizler Burcu'ndaki yeni ay döngüsü İkizler Burcu'nun pozitif enerjilerini ifade eden kişisel hedeflere bağlanmak için fırsat sunar. İnatla o zor cevabı bulmaya çalışmak yerine başkalarını dinleyerek ve başkalarının bakış açılarından keyif alarak iletişim becerilerinizi geliştirmenin zamanı geldi. İkizler iletişim ister. Bu nedenle de dışarı çıkmak ve başkalarıyla kaynaşmak istersiniz. Sosyal aktivitelerde bulunmak, konuşmalarınızla, komşularınızla bir araya gelmek, arkadaşlarınızla bir kafeye gitmek, sohbet etmek için de zaman ayırın. Önemli olan dışarı çıkmak ve dolaşmaktır. Çünkü bu yeni ay sizi benzer ruhlarla bağlayacaktır. Bu iletişim ve sosyal becerilerinizi yeniden değerlendirmek, gerçekte ne kadar bilgi aldığınızı ve dostça, tehditkar olmayan bir şekilde iletişim kurduğunuzu sorgulamak için iyi bir döngüdür. Bu güçlü ikizler enerjisiyle hayatınızda önemli değişiklikler yapma şansına sahipsiniz. Sınırları belirsizleştiren Neptün'ün bu yeni aya kare açısıyla yeni bir tanıdığınızı iyi ilan etmeden önce yargınızı bir süre saklı tutmanız gerektiğini unutmayın. Dikkatiniz kolayca dağılabilir. Zeki bir iş arkadaşınızla ekip kurmanız ya da birine ihtiyaç duymanız halinde birlikte dışarı çıkacağınız bir partneriniz olmasını da daha fazla isteyeceğiniz bir dönem olacaktır. Yeni bir yola girmeden önce bazı hayal kırıklıkları yaşamanız da olası. Algılar ve beklentilerle boğuşuyor olabilirsiniz. Yönünüzü görmek zor ancak geçmişle ilgili rahatsızlığınız şimdi ortaya çıkabilir ve yeni başlangıçları motive edebilir. Yeni ay İkizler Burcu'nun 26 derece 43 dakikasında gerçekleşiyor olacak ve değişken burçların yani İkizler, Başak ve Başak, Yay ve Balık burçların yaklaşık 23 ile 30 derecelerinde ve öncü burçların Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçların 0 ila 1 derecelerinde kişisel gezegenleriniz varsa en çok siz etkileneceksiniz bu yeni aydan. Yeni ayın sizin nasıl etkilediğini hani merak ediyorsanız eğer burç yorumlarımı yükselen burcunuza göre takip ederseniz iyi olur. Yeni ayın dünya ve Türkiye'ye etkilerini de bu konuda çektiğim videolarımdan takip edebilirsiniz diyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız da bir beğeniyle kanalımı desteklerseniz beni mutlu edersiniz. Eğer henüz abone olmadıysanız lütfen abone olup bildirim zilini açın ki en son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilin diyor ve size sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.